Gamesir G7 SE modeline bir göz atacağız birlikte. Lisanslı bir Xbox kontrolcüsü, yani PC'nin haricinde Xbox konsolunuz varsa bu gamepad'i de kullanabiliyorsunuz. Hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu, markanın bir sticker'ı ve bir aylık Xbox Game Pass Ultimate aboneliği hediye ediliyor. Pardon, araya giriyorum, hızlıca desteklerini rica edeceğim. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsin, videoları beğenebilirsin, yorum atabilirsin ve sosyal medyadan beni takip edebilirsin. Şimdi gelin videoyu devam edelim. Bu arada markanın diğer gamepad modellerinde kullanılan renkler gerçekten güzel. SE modelinde de aynı durum söz konusu. Örgü yapılı tip C kablosu çıkıyor. Kablo oldukça kaliteli. Yani öyle kolay kolay büzüşmüyor. Yani şöyle şöyle yapsanız bile bakın hemen açılmıyor. Kablo kalitesini oldukça beğendim. Kablo tam tamına 3 metre arkadaşlar. Ya bununla ip bile atlarsınız şöyle.
İnandım inandım, tamam.
Tip C portu epey bir çukurda. Ben kullandığım süre boyunca kabloyu hiç tek seferde takamadım açıkçası. Çıkartmak kolay ama takmak biraz daha zor bence. Sunduğu özellikler, yazılım desteği, ergonomisi, lisanslı bir Xbox kontrolcüsü olması. Yani bunları düşündüğümüz zaman aslında kablolu olması çok da umurumuzda olmayacak bir durum. Elbette gönlümüz kablosuzdan yana ama az önce kablosunu gösterdiğim gibi 3 metrelik bir kabloya sahip. Bilgisayar kasanız, konsolunuz uzaklarda olsa bile 3 metre oldukça yeterli bir uzunluk bir gamepad kullanmak için. Bu arada gamepad hangi renkse kutudan da aynı renkte kablo çıkıyor. Bu gamepad'i diğer modellerden ayıran detaylardan bir tanesi de şu mavi üst plakanın çıkması. Şu kısımda bir çentik var, görüyorsunuz. Onu biraz kanırtıyoruz şöyle ve kapak çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunu dilerseniz farklı renklere boyayıp tekrar takabilirsiniz. Farklı tasarımlar yapabilirsiniz eliniz yatkınsa. Bu arada analogların çerçevesindeki bu beyazlık da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bunu da ayrı bir şekilde boyayabilirsiniz. Belli noktalarda mıknatıslar var ve manyetik bir şekilde oturuyor. Herhangi bir şekilde vida vesaire yok. Ön tarafına baktığımız zaman Share, Menü, View ve M tuşları yer almakta. Gamepad'in ön kısmında 3.5 mm'lik bir kulaklık girişi var. Hemen onun yanında da mikrofon tuşu bulunuyor. İşte siz Discord'da arkadaşlarınızla konuşurken, Discord mu dedim ben?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Mikrofonu kapatmak istediğiniz zaman bu tuşa basarak kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız zaman da kırmızı renkte bir aydınlatma yanıyor. Bunu normal bir kulaklık girişi olarak da kullanabilirsiniz. Yani bilgisayarda video izlerken, film izlerken, müzik dinlerken, kulaklık takmak için kasanız uzak bir yerdeyse bu gamepad'i kullanabilirsiniz. Orijinal Xbox kontrolcüsüyle hemen hemen aynı yapıda. Ergonomik açısından zaten GameSir'ün birçok modelini kullanırken memnun kalmış kişiyim. Bunun haricinde G7 SE modeli de oldukça konforlu bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim. Uzun kullanımlarda özellikle herhangi bir problem yaratmadı. İşte parmağım ağrıdı, nemlendi vesaire, öyle bir sorunla karşılaşmadım. Çok sıcak günler geçiriyoruz. Elbette terleyebilir ama gamepad'i tuttuğumuz noktalarda kabartmalı bir yapı var. Bu kabartmalı yapı yine tetik tuşlarında da kullanılmış. D-pad eski tasarıma sahip köşeli bir yapı var. Xbox'ın orijinal kontrolcüsünde daire şeklinde bir D-pad kullanılıyor. Nova Lite modelinde de gördüğümüz bir D-pad kullanılmış. Tutma yerlerindeki ve tetik tuşlarındaki bu dokulu yapı kullanırken oldukça kullanımınızı etkiliyor. Özellikle tetik tuşlarındaki bu dokulu yapıyı birçok farklı markanın birçok farklı modelinde göremiyoruz. Buralar genellikle düz plastik olabiliyor ama burada dokulu yapının olması güzel olmuş. Bu gamepad Hall Effect sensöre sahip. Klavyelerde de görebiliyoruz. Özellikle Attack Shark'ın modellerini inceledik. Oralarda gördük. Gamepad modellerinde de karşımıza çıkan bir özellik. Hall Effect özelliği nedir? Kısaca bundan bir bahsedeyim. Analogların altında manyetik bir alan oluşturarak Hall sensörü bu manyetik alanın konumuna göre çubuğun hareketini algılıyor. Mekanik sürtünme olmadığı için böylece parçalar zamanla aşınmıyor. Aslında bakıldığı zaman uzun kullanımlarda tercih edilebilecek bir özellik. Stick drift gibi sorunlarla da karşılaşmıyoruz. Ve tabii ki de yüksek hassasiyet oranı da fiziksel tuşa göre oldukça fazla. Bu gamepad 1000 Hz'lik bir frekans hızına sahip. Yazılım desteği var dedik. Bu yazılım içerisinde zaten 250, 500 ve 1000 Hz olmak üzere toplam 3 farklı frekans hızı ayarlaması gerçekleştirebiliyorsunuz. G7 SE modelinin arkasında L4 ve R4 tuşları bulunuyor. İşte videonun başında dediğimiz gibi fiyat performansı karşılıyor mu? Evet, karşılıyor. Çünkü bu tuşları kullanan oyuncular oldukça fazla. Bunun haricinde bu tuşları kullanmadığınız zaman kilitleyebiliyorsunuz. Yanlarda gördüğünüz gibi kilit tuşları var. Kilitlediğiniz zaman bu tuşlara hiçbir şekilde basılmıyor. Arka kapakla bir bütün haline geliyor. Özellikle T4 Pro modelinde bu tuşlar kilitlenmiyordu. O videoda da bahsediyordum. Yanlışlıkla tıklayabiliyorum diye kullanmasam dahi. Bu modelde kilitlenip hem de basılma hissiyatının da pasife indirgenmesi sanki burada herhangi bir tuş yokmuş da o şekilde kullanmaya devam ediyormuş gibi bir hissiyat veriyor kilitlendikten sonra. Gamepad'de deadzone özelliğinden tutun tuş atamalarına kadar tüm her şeyi ama her şeyi yazılım desteğiyle birlikte gerçekleştirebiliyoruz. Ben ilk bilgisayara taktığım zaman bir güncelleme geldi. Güncellemeden sonra da bir kalibrasyon gerçekleştirdim. Belli bir tuşlara basmamızı istiyor. Nexus yazılımı üzerinden neler bizleri karşılıyor bir bakalım. Üst taraftan 4 farklı profil ataması gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada yazılım oldukça kapsamlı. Bayağı bir özellik var. Videonun çok uzamaması için biraz daha yüzeysel geçeceğim. Normal videodan bile uzun olabilir yani detaylı anlatırsak. Titreşim ayarları bulunuyor. Burada 4 tane görünümüne bakmayın. Üstüne tıkladığımız zaman kapsamlı bir titreşim paneli açılıyor. Sol ve sağ tarafın titreşimlerini ayarlayabilirken ek olarak arka tarafta bulunan tetik tuşlarındaki titreşim etkisini de ayarlayabiliyorsunuz. Grip dediğimiz kısımlar şu kısımlar. Bunun haricinde tetik tuşlarından da titreşim özelliği etkin. Bunun da seviyesini ayarlayabilmek mümkün. Maksimum 4 kademede ayarlayabiliyoruz. Geri geldiğimiz zaman tetik tuşları var. Arkada bulunan RT, LT, ölü bölge ayarları var. Üzerine tıkladığımız zaman detaylı bir şekilde ayarlayabilmek mümkün. Sol ve sağ tetik olmak üzere iki farklı şekilde ayarlayabiliyoruz. Ölü bölge ayarının olması güzel. Birçok oyunda kullanan olacaktır. Zaten video içerisinde dediğim gibi gamepad'in kendi ölü bölgesi oldukça düşük. Neredeyse yok. İstediğiniz zaman buradan açıp kapatabilmek mümkün. Açısına kadar Dead Zone'u ayarlayabiliyoruz. Tetikleme modunda uyarlanabilir, sabit mod gibi farklı farklı modlarda kullanabiliyoruz. Alt kısımda da frekans hızı yani raporlama hızımız var. Video içerisinde dediğim gibi 1000 Hz'i destekliyor. Analog ayarı da bulunuyor. Bunları da yine ölü bölgesini yani dead zone'unu ayarlayabiliyorsunuz. Grafiksel olarak gösteriyor nasıl olduğunu. Görüyorsunuz, açısına kadar her şeyi ayarlayabiliyoruz. Yine üzerine tıkladığımız zaman detaylı bir şekilde analog ayarları çıkıyor. Yörüngesi, yine eğri ayarı, dead zone ve anti dead zone ayarlarını da yapabilmek mümkün. Ön izlemesini görebiliyoruz. Benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de tüm tuşlara atama yapabiliyorsunuz neredeyse. Buton kısmına tıkladığımız zaman arkadaki tuşlar, alternatif tuşlar dediğimiz L4 ve R4 tuşları olmak üzere tüm tuşları neredeyse tuş ataması yapabilmek mümkün. Ben R4 yerine örneğin A da yapabilirim, görüyorsunuz. Bu tabii ki oyundan oyuna göre değişebilir. Bu yazılımın avantajlarından bir tanesi de her farklı oyuncuya hitap ediyor. Hangi oyunlar oynuyorsanız oyun türünüze bağlı olarak tüm tuş atamalarını yapabilmek bence büyük bir lüks. Yazılım güncellemesi, fabrika ayarları yani tüm ayarları sıfırlama, buton test, bu güzel. Şu an analogları hareket ettiriyorum ve görüyorsunuz. Yazılım içerisinde ayrı bir test aracı da var. Kapsamlı bir yazılım. Özellikle de Dead Zone olayına çok değinilmiş. İnce detaylar var, ince ayarlar var. Bunlar tabii ki sizin oynadığınız oyuna bağlı olarak özelleştirebileceğiniz seçenekler. Temel olarak yazılım bizlere neler sunuyor bunlardan bahsettim. Sizler yazılımı nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Arkada bulunan R ve L tuşları yani tetik tuşları oldukça kaliteli basım hissiyatına sahip. Özellikle de RT ve LT tuşlarının hissiyatı gerçekten mükemmel. Ben bu kadar beklemiyordum. RB ve LB tuşları elbette üst tarafta bulunduğundan dolayı basım hissiyatında bir farklılık var. Reddit üzerinde de bir baktım. Bu tuşları öven birçok kullanıcı var benim gibi. Ben de sevdim açıkçası. D-pad tuşu aslında sadece D-pad tuşu değil. Birçok farklı atama gerçekleştirilmiş buraya. Zaten D-pad'e baktığımız zaman artı eksi tuşlarını görüyoruz. Burada da 3.5 mm'lik bir jack girişimiz var demiştik. Aslında bununla bağlantılı bu D-pad olayı. M artı D-pad'in artı eksi tuşlarına bastığımız zaman ses seviyesinde ayarlama gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben bilgisayarda bunu kullanamadım. Büyük ihtimalle Xbox konsolunda bu özellik kullanılıyor. M tuşuyla sağ ve sol tuşlara bastığımız zaman ise konsolda arkadaşınızla oyun içinde konuşurken vesaire yani sessiz sohbet yaparken oradaki de ses ayarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani karşı tarafın sesini ayarlayabiliyorsunuz. Az önce yazılımına baktık. Yazılım içerisinde profil atamaları gerçekleştirebiliyoruz. O profil atamalarını yaptıktan sonra yazılımı kullanmadan bu atadığımız profiller arasında geçişleri hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin siz bir oyundan bir oyuna geçerken atadığınız profilde bir farklılık yapmak istediğiniz zaman hızlıca bu tuş kombinasyonunu kullanarak profiller arasında geçiş sağlayabilirsiniz. Öncelikle elbette kablolu olması benim için eksi. Ama sunduğu özellikler daha çok artı olduğundan dolayı o kablolu durumu biraz daha dengeliyor. Tetik tuşlarında duraksama özelliği bulunmuyor. Özellikle FPS oyunlarını oynuyorsanız bu eksikliği görebilirsiniz. Xbox kontrolcüsünden daha uygun fiyata yüksek özellikler sunuyor.
Ancak Xbox kontrolcüsü kablosuz bir model olurken G7 SE modeli kablolu bir model ama özellik bakımından daha fazla seçenek bizlere sunuyor. Kablosuz kullanım isteyenler için de kısıtlayıcı bir durum söz konusu. Ölü bölge testi, yani deadzone testi yaptım ve %0.1'lik bir ölü bölgesi var. Yani neredeyse yok. Neredeyse değil, hiç yok. O açıdan gönlünüz ferah olsun. Birçok kullanıcı buna takılabiliyor ama yaptığım teste baktığımız zaman da gerçekten başarılı bir sonuç elde ettik. Arkadaki tetik tuşlarının tepkisini ben oldukça sevdim. Gayet hissiyat bakımından tatmin edici. Malzeme kalitesi olarak zaten diyecek bir şey yok. Gamesir'ın birçok modelinde aynı kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Yani premium bir hissiyat var tüm modellerinde. G7 SE modelinde de aynı şekilde malzeme kalitesi oldukça iyi. Ergonomik açısından hiçbir problemim yok. Parmaklarımda ağrı vesaire, baskı problemi yaşamadım. Oyun oynarken sorunsuz bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim ergonomi noktasında. Gamepad'i tuttuğumuz noktalarda titreşim motoru yer alıyor. Titreşim özelliğini de zaten yazılım üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Birçok gamepad modelinde titreşim özelliğinin olması oyunlardaki o serüveni daha çok heyecanlandırıyor. Peki G7 SE modeli kimler için? Fiyat performans anlamında karşılığını bulmak isteyenler için diyebilirim. Ancak dezavantajlardan kablolu olması. Buna iyi karar verin. Orada işte kafalar karışıyor. Gamepad ama kablolu. 3 metre kablo var bu arada. Bunu da unutmayın. Kablosuz düşünüyorsanız daha öncesinde incelediğim T4 Pro ve Nova Lite modellerinde göz atabilirsin. Bunun haricinde meğergaming.com üzerinde de Pyro kodunu kullanarak %5'lik bir indirim kazanabilirsin. Açıklama kısmına bulabildiğim tüm ürün linklerine ve indirim kodunu eklemiş olurum, paylaşırım. Oradan göz atabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsin. Videoları beğenebilirsin ve yorum atabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.